Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl map yüklersiniz onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'ı açmayalım, map'i indirelim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle işte sitemize girelim. Arkada da kardeşim tableti o tablet oynuyor, kusura bakmayın. Hileli Pou'yu indirince biraz mutlu oldu. Hmm, işte şuradan map'imizi indirelim. Ha pardon, map diye arattım sadece. Ee, <clears throat> işte bu siteden indirmenizi öneririm. MineTürk'ten. İşte şu siteye girelim. MineTürk Minecraft modları diye geçiyor. Ha pardon. Modlara girmişiz. Minecraft nasıl yapılır? Ha. Şu Google özel aramadan aratalım işte. Ee, ee, mapleri. MineTürk haritaları mı? <clears throat> İşte MineTürk haritaları. İşte yetimhane var. Özel görevler. İşte istasyon korku haritası. Şu güzele, aha. O güzelse buna ne demeli? Bunu indirelim arkadaşlar. İşte şuradan giriyoruz. Resimler bunlar. Patlatsak ne olur ki la? İşte patlatalım bunu. İlk önce bir indirelim de. İşte burada indir yazıyor. Buna basıyorsunuz. Ee, beş saniye bekletiyor bizi. Şurada. Siz bu reklamlara hiç takılmayın. Burada reklama geç diyor, diyeceksiniz sadece. Hadi reklamı geçsene. Ha. Ee, şuradan indirirsiniz işte. Herhangi bir map indiriyorsunuz. Ben bir tane indirdim. İniyor işte şurada. Şunu da kapatalım. Ee, Minecraft falan. Ha tamam. Ee, hadi insin. Ben inince videoyu devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indi işte burada. Buna basıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Sonra Minecraft'ta sağ tık yapıyoruz. <clears throat> Bunu kapatalım. Minecraft'ta sağ tık yapıyoruz. Windows sekiz ve yedide Allah ya, neyse bunu boş verelim biz. Windows sekiz ve yedi de şurada dosya konumunu aç yazar. Siz ona basıyorsunuz. Şu an ben X P'de olduğum için özellikler diyorum. Hedef bul diyorum. Windows yedi ve şeydeyseniz dosya konumunu aç diyorsunuz. İşte şuradan Minecraft nokta Minecraft klasörüne gidiyorsunuz. Şuradan nokta Minecraft klasöründe e, bir dahaki bölümde mod yüklemeyi göstereceğim. Ee, şurada şey Saves klasörü var arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi, gibi benim milyonlarca map'im var şöyle. Ee, şu niye açılmamış? Şunu bir açalım biz. Ee, indirilenler nerede ya? Ner- Ha evet, indirilenler. Ee, klasörde göster diyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. Klasöre çıkar diyoruz. Bu bunu klasöre çıkarınca klasöre çıkar. Nereye çıkarmış? Ya şurada işte. Bunu kop isterseniz kopyalayın, isterseniz kesin. Ben keseceğim. Saves klasörünün içine yapıştırıyoruz. Tamam. Kapatalım. Şimdi map'imiz yüklendi. Şöyle bir bakalım. Ben Minecraft açılınca videoyu devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, map'i yükledim şimdi. Yani oyun açıldı pardon. İşte şurada map diye on yedi bin beş yüz T N T diye buna girelim işte. Nasıl bir map'miş, hatta T N T'leri patlatalım. Açılsın. Video çekerken oyun kasıyor, söylemiştim. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ayarlardan şu video ayarlarını biraz düşüreyim ben. Hı. Video çekerken de kasıyor. Ee, fazla on F P S fazla alırsa. O aman neyse işte içinde ne var. Ha, çakmak patlat gitsin. yüzde yüz kasar. Çünkü video çekiyorum. Şöyle şundan başlayalım arkadaşlar. Boom. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Allah korusun. Ne oluyor? F P F P S.
Ne? Ne oluyor? Ha. Gitti. La. Videoyu durdur abi. Videoyu bitir. Videoyu bitir. Dur la dur, anlamadım. Ha.